Evet. Yine güzel bir günden herkese merhaba. Bugün 31 Ekim Pazar. Yine aynı yerdeyiz. Şöyle göstereyim. Sağımız solumuz her yerimiz balıkçı. Olta atıyorlar. Ben yine efsaneyle güne başladım. Biraz balık aldık. Şimdi nasipse devam edeceğim inşallah. Bakalım sizle de alabilecek miyiz? Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Aksiyonumuz bu şekilde. Hafif vurdurarak böyle VTD aksiyonuna yakın bir şekilde. Ama sarım biraz daha yavaş. Lokum dayanamıyor abi görünce bu sahteyi. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. En az 7 farklı renk denedim. Birazdan sahteleri de gösterebilirim. <laughs> Bırakın vuruşu, takip, ne bileyim böyle bir dokunma, hani balık almayı geçtim diyelim. Hiçbir şey olmadı. Yalnız bu sahteyi attığımda işin rengi değişiyor, öyle söyleyeyim size. Bir tane balık kaçırdım. %99 lokum değildi. Ha bak yine vurdu, alamadım. Muhtemelen çupra, mırmır tarzı bir şeydi. Çünkü çok sert bastı. Tasmalayamadım balığı, kaçırdık. Nasip de bugün de böyle şeyler var. Bakalım. Denizin vereceği hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. O yüzden ekipmanlarınızı doğru seçin. İpinizi doğru seçin. Klipsinizi doğru seçin. Makinenizi doğru seçin. Ben bu sahtelerle küçük balık da aldım. Çok büyük 2 kiloluk, 3 kiloluk liçalar, levrekler, çatal kuyruk dediğimiz balıklar da aldım. Yine aynı ekipmanlarda, yine aynı sahtelerde, öyle söyleyeyim. Burası sığ bir su. Yani bayağı ileride derinleşiyor deniz. Tam lokum yatağı diyelim. Zaten herkes şu tarafta yemli atıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Bakalım. Kamerayı açtığımızdan beri sadece bir vuruş alabildik. Balık alamadık. Deniz bugün biraz hareketli düne göre. Dün göl gibiydi. Belki de bunun etkisi, bilmiyorum. <laughs> Ya da kamera efekt dediğim olay. En az 15 tane balık aldım. Kamerayı açınca balık alamadık. Haydi bakalım. Şunlar da karı koca gelmişler, ne güzel. Top arkası silikon yapıyorlar. Sabahtan beri izliyorum, bir şey yok. Ya bu bölgede burada avcı balık göremedim ben daha henüz. Neden bilmiyorum. Dün bir tane levrek nasip olmuştu. O da ufaktı. 20-25 santim falandı. Saldım ispendek. Çok kalabalık bugün bu arada. Herkes balığa gelmiş. Acaba dün bizim videoyu mu izledi millet? Herkes genellikle el oltası.
Yani lokum avına gelmiş gibi duruyorlar. Orada abiler var, sörfçü. Bunlar geceden gelmişler muhtemelen çünkü ben ilk geldiğimde de buradalardı. Bayağı kurulumları falan hazırdı. Ha biz neden balık alamıyoruz? Kendi kendimize mi nazar ettik? Nazar eyle, nazar eyle. Yalnız şu abla fena atıyor ha. Bayağı ileri atıyor. Acaba topu kaç gram? Ha, bir tane oynak gördüm şurada bak. Ve bize niye oynamıyorsunuz kardeşlerim? Allah Allah. Vallahi kendi kendimize nazar ettik, gördün mü? Neyse. Verene de şükür, vermeyene de şükür. Allah'a çok şükür diyelim. Dün birkaç telefon aldım ben. Sen sahteyle lokumu nasıl yakalarsın gibisinden. İnsanlara inandıramadık. Hani insanlar metal jiglerle, vibrasyonlarla bunu alabileceğini bilmiyorlar. Ben dedim ki sahteyle bir deneyelim, neden olmasın. Gördüğünüz üzere sahte gayet güzel. Lokum da iş yapıyor. Yapmayan bir balık değil çünkü avcı bir balık. Kanımca. Ah, gözüne girmiş. Dur dostum dur. Böyle oldu mu üzülüyorum ben ya. Arkadaş vicdanlı avcı yapmışlar, o da benim yani. Baksana şunun gözü patlamış salak. Dur dur. Ay at at. Bak bu sefer de canlı yem yaptık adamı. Kanka daha fazla acı çekmesen. Hı, hadi arkadaşlarının yanına. Vallahi şu ablaya çok imrendim ya. Çok güzel atıyor. Ya galiba ben ağır şeyler atmaya özlemişim ya. Çok ileri gidiyor çünkü kadının attıkları. Aha burada alamadık yine. Lokum deli bir balık arkadaşlar. Saldırıyor. Yeter ki siz doğru aksiyonu verin derken aldım herhalde. Aldım aldım. Yeter ki siz doğru aksiyonu verin ve sarımı biraz daha yavaş yapın. Balığın yani vurmasına izin verdikten sonra hiç şüpheniz olmasın. Bu balığı almanız için herhangi bir engel yok önünüzde diyebilirim. Hadi bakalım şimdi uğraş dur. Kanka pense yok diye niye böyle yapıyorsunuz bana ya? Devam. Bugün nasipse balıkları ailemle, daha doğrusu annem, babam, eşim ve kızımla birlikte tüketmeyi planlıyoruz. Bakalım onlar hala uyuyorlar. Sabah saatleri şu an biraz daha erken. Bak dalgalar biraz daha azaldı ve balık vurmaya başladı. Demek ki lokum da böyle bir canlı. Vuruyor yine. Alamadım.
Şu ablam bir tane tutsaydı ya, yemin ederim var ya. Eşi bir tane bir ufak bir balık aldı. Muhtemelen istavritti. Çaparıya vurdu çünkü. Saat 7:31. Ben saat 7 gibi falan geldim. Öyle söyleyeyim. Bilerek yakına atıyorum. Aslında aksiyonu yakında veriyor lokum ama uzakta boş. Aha, aldım. Bu şekilde. Ah, bıraktı ya. Tüh. Deneyin arkadaşlar. Uzağa deneyin, yakını deneyin. Su bugün birazcık değişik ya. Ne bileyim. Biraz bulanmış hatta. Belki fırtına geliyor. Hava kapalı zaten, baksanıza. Güneş hala çıkamadı. Dört yol tarafının üst tarafından güneş çıkamıyor. Orada dağlık bir bölge var. Dağlardan biraz geç çıkıyorlar, öyle söyleyeyim. Dün o abinin olduğu yerlerde avlanmıştım. Bugün biraz daha sağ tarafa yöneldim. Yine burada da alıyoruz balık çok şükür. Birazdan belki bir kokulu silikon deneyeceğim. O da Fuji'nin çok sevdiğim bir rengi, turuncu. Minik bir jiteyet takıp sallayacağız bakalım. Yine biraz dalga. Arkasına atalım dalganın. Biraz uzağa attım bu sefer bilerek. Sanki ben hafif bir dalga olduğu zaman çok kıyılamadığını düşünüyorum lokumların. Hadi oğlum yeter, vurun. Kaç dakika oldu bak. Biraz sağla atayım ya. Şöyle ne derseniz. Oh, çok kıyıya gitti. Neyse. Güneş. Bulutlar. Çok güzeller. Martılara bak.
Aldım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. <laughs> Başka şansım mı var? Tabii ki gümüş. Neyse. Biraz kesti balık ama. Olmadı, biz de erken ayrılırız. Ne yapalım? Ben sana söyleyeyim, kesin avcı işi var. Aldım bir tane. Geliyor, geliyor. Aldım. Kardeşim yanında mı yüzüyordunuz? Beraber mi yüzüyordunuz? Ne yapıyordunuz? Nasıl bir yakalanış ya? Sonra uğraştırıyorsunuz beni bir sürü. Lan arkadaş. Dur. Dur tamam dur. Hadi bunu kurtardık. Bu kadar mı kendinizi canlı yem yapmaya şeysiniz ya? Sen de ufakmışsın ya. Seni ben nasıl atayım? Hadi git. Evet. Sahte değiştirdim bakalım. Fujin Ziggy. Karides rengini taktık, salıyoruz. Aldık arkadaşlar. O neydi lan? Suyun üstünde mi atladı? Manyak. Ziggy. Hoppa. Ziggy'yle de aldık. Bunun bir de Goldie rengi var. Sarı. Bir de onu deneyelim birazdan.